Karga sura, karga sakallı.
Hoş buldum.
Kes, kesi suyatlı. Sen benimle nasıl konuşuyorsun? Senin
Senin gibi konuşuyorum. Ne oldu?
Sen onu, onu, bunu söyleme de sen niye benim yanıma geldin? Onu söyle.
Yamadan bağlamışsın. Hayır. Şaka yaptım. Ho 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 ho.
Doğru söyle, sakın falan filan bırakma. Yazılı yaz.
Yazın bırakacağım. Ya da bırakmayacağım. Senin kafana göre istediğini yapmam.
Sen gerçek konuş biraz ya. Şaka yapmayı bırak da. Derdini söyle, derdini.
Şaka, şaka yapmak çok kolay. Senin o kadar şaka yapmak istediğin yok mu?
Attı kafa, dur.
Yazın arkadaşlarıyla gezecek misin?
Kestik de.
Gezdik tabii ki de ama sen o kadar da yükseğe çıkamıyorsun. Dağdan, dağdan, dağdan yüksekten kafan büyük daha ne diyorsun?
Kız. Kızın odun topladın mı? Toplamadım.
Toplamadım. Ağzımda yemek kalmasın diye.
Nasıl o zaman ısınacaksın? Çocukların, sevgilin nasıl ısınacak?
Sevgili değilim ben. Kötü davranış yaparım her zaman.
Dur da kestik ya.